Dostlarım merhabalar, hepiniz yeni bir Moskov videosuna hoş geldiniz. Sıralı maç 5'iz kankiler. Ya güzel oynuyor, sıkıntı yok da bazen atıyor yabancı şeye. Şunu parlaklığı nasıl? Bazen yabancı server'a atıyor. Anasını satayım, uğraş dur ya. Biz 100 MS'de oynuyoruz, adamlar 10 MS'de oynuyor. Geçen el mesela durup dururken kaybettik. Neyse şimdi kankiler. Buraya ne alalım biz ya? Ayakkabıyı zırh yapalım. Aya sıkıntı, diğerlerini ayarlarız da. Karşımızda Beatrix var. Ne yapıyor? Ben ilhamla vuruyorum, adam normal kesiyor. Nasıl ama? Saplayamadık be. Dur, dayak yiyebiliriz. Onda ne var? Fiske var. Bir de hasar şey var ya, o yüzden birazcık da dayak yedik. Sıkıntı yok. Bizimkiler ölmediyse. Şöyle biraz dürteyim onu da. Öldü herhalde. Güzel. Haya nereden başladı bilmiyorum da şunu alıp gideceğim. Base'imizi atalım. Hemen bir de şunu alacağım. Hiç Hayabusa'yla uğraşmak istemiyorum. Oyun başı. Güzel. Hadi bakalım oynayalım. Neler olacak, neler bitecek. Nasılsınız, iyi misiniz? Ya geçen el canım sıkıldı biraz. O yüzden keyifsiz başladım ama halledeceğiz. Niye ara ara donmalarım var? Burayı itmeyelim ya. İki kişi olmaz, iki kişi olmaz. Este sıkıntı bu arada. Seni de aldık. Hemen seni çıkalım. Aslında duvar rüzgarını da erken alabilirim. De bu kadar savunma aldım. Maya da artık çok bir şey yapamaz herhalde. Oyun ilerlemediği sürece. Teşekkürler. Niye artistlik yapıyor? Ormancımız öldü. İyi olmadı. Ayağının canı bir lan. Keşke oraya atsaydık ultiyi. Neyse o da öldü. Temiz. Lapı düşmezse sıkıntı yok. Ben de gideyim. Ayakkabım da var ama hiç koşası yok gibi çarın. Beatrix birazcık otoban edebilir. Görüş yok. Aynen, Beatrix birazcık otoban edecek. Yetişemiyorum ki.
Gelmez. Abi gelince böyle oluyor. Gitmesek olmuyor. Nasıl yapacağız? Attığım W'ye bak. Kule gidecek ya. Öf öf. Fight'ı da kazanamadık anasını satayım. Yalandan Beatrix öne geçirdik ya. Oynasana şu midi. Sevmiyorum böyle şeyleri. Hasarım da yok. Keşke gitmeseydim. Sakin ol genç. W'si yok aslında. Dövebiliriz. Fiskesini alırız. Güzel. Oynasana. Gitme gitme gitme. Oynayalım şuraya. Görüş de yok. Anladım hocam. Jul burada olsaydı iyiydi de. Neyse. Kestin mi onu? Çok iyi. Çok iyisin sen. Bunu oynayamayacağız herhalde. Bu kule altı çıkmıyor zaten. Vurduk bunun kafasına. Geldim Hayabusa'ya. Kaplumbağa almış bunlar. Pekala, pekala. Şimdi bu sniper bombası falan olduğu için lane'i çok şey yapmayacağım. Durdurmaya falan çalışmayacağım. Uzaktan uzaktan alır zaten. Gerek yok. Şimdi bir yerlere gitsek. Burada birazcık karışık sanki. Test test öldü mü? Çok iyi de abi Beatrix böyle mi oynayacak ya? Gördüm sniper'da Q atamadım. Abi bak böyle şeyleri hiç sevmiyorum ha. Yapışıyorlar lane'e. Sniper'ı gördüm de cidden kaçamadım. Zaten elim Q'daydı. Kaya da iyi vurdu. Duvar rüzgarını alma zamanı gelmiş. Şu itemi bir alayım. Zınk. Sülalecek oyun oynuyorlar. Olması gereken o zaten de. Şimdi ben de burayı açayım.
Şu YV sıkıntı ya. ADC neyse de. Ama öyle çok lane'lere bakmıyorlar YV dışında. Biraz da hemen yapışırım kulelere. Baksana Bitrix'in farmıyla aynı anasını satayım. Çocuk 2 dakika lane'den çıkmadı. Kim nerede pusuyor kim bilir, oralara gitmek sıkıntı şu an. Tamam kuleyi keselim. Vur şuna. Kime girdi o? Tam gitsin kule altına. Ben de şunu çalayım. Çaldım şu an. Abi ölmedi mi ya? Ha? Tıt tıt tırırım. Burada red var ama bak bunu alır. Bak işte 300 canı var ya. Aha. Görseydi bizimki iyiydi de. Bir yere sapladım ama. Güzel. Kuleyi açabilir miyim bilmiyorum da. Şöyle bir görüş alsam. Tamam açarım. Sen de yat aşağı oğlum. Şöyle arkaya geçersem seni de alırım aşağı. Yakalanın Moskova'yla tanışıyor TR serverı. Hadi bakayım. Ben bunu da sapladım. Aa olmadı lan. Arkasını döndü. Hop. Ben bir base'e gidebilirim. 0 mana. Mavini alıyorum. Sen aldın zaten. Mavi lazım. Güzel. Lord öncesi birini düşürürsek çok tatlı olacak. Red'i de alalım. Lord var abi. Gelin bu tarafa. Abi mana yetmiyor ki. Çok konuşamadım bu maç birazcık sıkıntılı diye. Bu da bitti.
Güzel. Bekleyeceğiz şimdi abi. Bir eşit itelim. Oh temizinden. Gidelim sonra. Haya geldim buna. Geldim buna. Gelmen lazım. Orman dediğin orman alır oğlum. Hayabusa 2-2 oynuyor. Güzel, ben çok öndeyim şu an. Lord buradan geliyor. Tırım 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 tırırırım. Mavisi var. Bir de ne itmiyorsunuz lan? Devam edin, kulesi var. Tamam gidelim oraya. Girmiyoruz mu oğlum? Ben de çıkayım, öleceğim yoksa. Olmadı hocam, bitiremedik. Niye öyle oldu? Yöve yöve çok sıkıntı. Tek mi o? Tekse keselim. Çok iyi. Ya çok satıyorlar da işte. Şu yöveye bir ulaşsak aslında hiç sıkıntı yok. Birazdan hep sıkıntı olacak. Estes falan da var. Haya düştü mü? Canı bir. Tamam düştü. Açalım hemen buraları. Çok iyi. Minyonlar nerede ya? Bitirelim abi burayı da. Şu Glue'nun skillini yemeyeyim de.
Bay bay. Güzel. Ya oyun başı Bitrix'e çok sinir oldum. Çıkmıyor lane'den anasını satayım. Birazcık yardıma gideyim dedim. Çocuk birazcık öne geçti. Yoksa bu kadar da zorlanmazdım o koridorda da. Gerçi yine zorlanmadım ben ADC koridorunda. Neyse. Kankiler umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Skor tablomuz bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.